Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün size Akali nasıl oynanır, Akali'niz bir üst seviye taşıyacak veyahut da daha iyi liglere çıkmak için Akali ile nasıl oynamanız gerektiğinizi öğreteceğim. Şimdi direkt başlayalım konuya. Akali'mizin en önemli öz- özelliği e, pasifi. Pasifini kullandığımızda etrafımızda bir daire çıkıyor ve o çemberin içi, dairenin etrafından, içinden veyahut da dışından çıktığınızda e, böyle bir kunai kazanıyorsunuz. Kunai ile de adam ekstradan hasar verebiliyorsunuz. Bunu kesinlikle kullanmamız lazım. Akali'nin en, en önemli yeteneklerinden biri. Bunu en etkili şekilde kullanmak için Akali'nizin maksimum menzilini bilmeniz lazım. Yani Q'sunun. Bunu böyle attığınızda direkt sıfırlanacak ve adamın üstüne koşabileceksiniz. Bunu böyle lane'lerde falan çok etkili bir şekilde kullanıp adamı kesebilirsiniz. Böyle attım, adamın üstüne koşuyorum, vuruyorum. Şimdi e, diğer ikinci özelliğimize gelelim. Bu video tabii kısa olacak. Tamamen öğretici olduğundan dolayı. Böyle ulti basarken E atabiliyorsunuz. Tam bitmeye yakın. Ee, böyle uçarlı kaçarlı çarlar varken adamları takip etmek için kesinlikle etkili bir yöntem. Böyle attınız, E'nizi attınız. Devam edip vurdunuz, ulti ile de çıktınız diyelim kule menzilinde L B falan var. Böyle kullanıp adamı rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Sonra e, şöyle bir şey göstereyim ben size. Şuraya hemen rakipleri ekleyelim. Şöyle. Mesela bu bölgede e, A D carry falan var. Önde de tank var. Siz bunu direkt şöyle bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hop direkt vurdunuz. Bunu tek, buna bayağı bir hasar çıkarttınız. Oradan E'ye dönüp bunu tekleyebilirsiniz. Şimdi bir daha deneyelim. Bu sefer tam tam şekilde göstereceğim. Şöyle manamızı falan yenilemeyi açalım. Attım, vurdum. Buna hasarı vurdum. E'ye döndüm. Buradan içeriden tekrar çıktım. İki kişi alıp çıkabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ee, bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz. Mesela buradaki adama hasar vermek istiyorsunuz ama fazla da savaşa girmek istemiyorsunuz. Ultinizi attınız, Q'yu attınız, direkt çıkabilirsiniz. Bayağı bir hasar çıkartacaksınız zaten full item olduğunda A D carry'e. Ee, havadayken skill basabiliyorsunuz. Ult, e, şu özelliğimiz de var mesela. Havadayken Q basabiliyorsunuz. Mesela şuradaki adama Q atabilirsiniz havadayken. Daha yüksek hasar çıkartabilirsiniz. Tabi bunu yapmak biraz zor. Şöyle yapmanız lazım. Tam tersine şekilde. Ondan sonra e, son hareketimiz de bu herhalde. Başka da hareket bilmiyorum zaten. Aklıma gelen yok veyahut da. Burada adamlar savaş halindeyken, ya bir tane daha var, onu da gösteririm. Mesela siz dive giremeyeceksiniz. Dive giremeyecek kadar şeysiniz ve ikinci ultinizi at, birinci ultinizi attınız adama. Sıçra R'ye atıp adamlara hasar vurabilirsiniz bu şekilde. Veyahut da şöyle. Adamın dibine girdiniz. Kule dibine atarsanız buralarda bayağı bir sıkıntı yaşayacaksınız. Şöyle geriye doğru attığınızda zaten bu adam bu hasarı yiyecek. Ondan sonra şunları da gösterelim. Mesela savaşa girmek istemiyorsunuz. Sizin için bayağı bir sıkıntı durum şu an. Ama hasar da vurup çıkmanız lazım. Buraya W'nuzu atıyorsunuz, E'nizi atıyorsunuz, hasarınızı vuruyorsunuz. Hızlı yapıp E'ye tekrardan dönüp savaştan uzaklaşabiliyorsunuz.
Bu çok çok etkili bir yöntem. Bunu kesinlikle kullanarak e, T F'lerde daha etkili olabilirsiniz. Tekrardan gösteriyorum. Şöyle bir göstereceğim. Bir de ultinizi ne kadar çok kişiye tutturursanız o kadar iyi olur sizin için. Adamlara bayağı yüksek hasar çıkartıyor zaten Akali'nin ultisi. Tekrardan W'mizi atıyoruz. E'mizi attık. Hop şöyle hasarımızı vurduk. Döndük. Havadayken E'ye basabiliyorsunuz veyahut da e, ultinizin yönünü değiştirebiliyorsunuz mesela. Şöyle mesela E ile attınız, atladınız ya. Bir anda adamlar toplandı. Ulti ile tekrardan bozup çıkabilirsiniz. Size gösterebileceğim yetenekler bunlar. Ee, başka da bir şey yok zaten Akali ile ilgili. Bunları yaparak klasik hareketler ama zor hareketlerdir. Bunlarla bayağı üst liglere çıkabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp bana destek çıkmak için de kanala abone olursan sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.